Barış merhaba. Bir dakikan varsa sana birkaç sorumuz var.
Merhaba. Var, başlayalım.
Bu sabah uyandığında ilk yaptığın şey neydi?
Müdüre mamasını verdim köpeğim.
Giyinirken en çok tercih ettiğin renk nedir?
Gri.
Gittiğin en güzel ülke hangisi?
İspanya.
En son gittiğin ülke hangisi?
İspanya.
Bir gün mutlaka gitmeliyim dediğin ülke hangisi?
Meksika.
En iyi yaptığın yemek nedir?
Makarna.
Bir sporda dünyanın en iyisi olsaydın hangi spor olurdu?
Futbol.
Sence İstanbul'un en güzel yeri neresi?
Beyoğlu.
En iyi okuduğun tekerlemeyi duyabilir miyiz?
Şu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Gitar mı piyano mu?
Bateri.
Bu meslekte aldığın en önemli tavsiye neydi?
Hisset.
Instagram mı Twitter mı?
Instagram.
Onsuz asla dışarı çıkmam dediğin aksesuarın nedir?
Para.
Kış tatili mi yaz tatili mi?
Yaz tatili.
Peki en sevdiğin mobil uygulama nedir?
Cep bankacılığı.
Teşekkür ediyorum.